Merhaba, ismim İklima Zişan. Bursa Tofaş Fen Lisesi'nden geliyorum. Şu an ekonomi bölümü hazırlık sınıfındayım. Ispartalıyım. Ben 12. sınıftayken Sondan Hoca okulumuza gelmişti. Okulun eğitim sisteminden bahsetmişti biraz. Ben de ondan sonra biraz araştırırken karşılaştım. Rehber öğretmenimin de katkılarıyla burs programının haberdar olup başvurdum. Başvuru sürecim iyiydi aslında, kolaydı ama aynı zamanda ben son tarihi kaçırdım. O yüzden artık tam başvurmayacağım dedim. Sonra internette gezinirken tarihin ertelendiğini öğrendim. Sonra dedim ertelenmişti, hemen başvurayım. O şekilde kolaydı ama yani belge yüklememizi istiyorlar. Bir de kompozisyon yazıyoruz. Çok rahat bir süreçti benim için. Ben çok şaşırmıştım çünkü beklemiyordum. Daha önceki arkadaşlarımın ilk adım söyleşilerini izlediğimde hepsine işte aynı gün ya da bir gün sonra dönüş yapılmıştı. Ben de bekledim bekledim ama işte gelmedi arama. Dedim ya işte başka şeylere yöneleyim artık. Başka okullara bakayım, başka şey yapayım. Sonra bir hafta sonra dönüş yapıldı. Ben çok şaşırdım yani, hiç beklemiyordum. Çok mutlu olmuşum. Üzerimden çok büyük bir yük inmişti. İstanbul'da okumak kolay değil çünkü. Yani böyle aşırı şaşırmıştım diyebilirim. Ya benim İngilizcem çok iyi değildi buraya geldiğimde. Belli bir seviyede vardı bence ama hazırlık okulunda gerçekten somut bir şekilde İngilizcemin ilerlediğini görebiliyorum. Yani özellikle yazma ve konuşma anlamında ama diğer konularda da çok çok ilerlediğini söyleyebilirim yani. Bana gerçekten çok büyük katkısı oldu. Ya İstanbul'a gelmeden önce biraz da bu yüzden geliyordum. Yani yeni bir ortam, yeni bir şehir. Ama geldim, yani şu an gerçekten lisede hayalimdeki o üniversite ortamını <laughs> yaşıyorum diyebilirim yani. Geziyorum, gerekirse ders çalışıyorum, arkadaşlarım, sosyal çevrem falan hepsi çok iyi şu an. İstanbul'a gelirken gergindim ama benim çok istiyordum ben üniversiteyi İstanbul'da okumayı. Şu an ya hayallerime ulaşmış gibi hissediyorum ve gerçekten çok rahatım diyebilirim. Kadir Has'lı olmak da yani okulun akademik kadrosu çok iyi. Zaten gelmeden de araştırmıştım. Böyle ayrıcalıklardan faydalanabilmek bence çok güzel bir şey. Onun dışında mezun olduğumda gerçekten çok iyi bir İngilizce sahip olacağıma da eminim. Bu açıdan çok mutluyum ya, bunu söyleyebilirim. Ben ekonomi okuyorum. Yani mezun olduğumda elime böyle direkt bir meslek geçeceğini söyleyemeyiz. Bölümü seçerken de aklımda biraz daha yolum, yani kendi üniversite sırasında yolumu çizmek vardı. Şu anda var. Yani yolda biraz daha düşüncelerime göre değişecek büyük ihtimalle ama çap yapıp daha sonradan şey yapmayı düşünüyorum bu konuda da. Bence hiç umutsuzluğa kapılmasınlar ve başvursunlar. Ya ben de geçen yıl bu süreçlerden geçtim. O zamanlar sınav stresi içerisinde oluyorsun ve böyle bir şeye başvurmanın gerçekten acaba ben bunun yerine bir deneme çözsem, bir şey yapsam daha mı iyi olur diye bir düşünce içerisine giriyorsun ama girmesinler. Ya ben öyle bir düşünceye girdim ve kenara bıraktım. Eğer başvuru süreci ertelenmeseydi ben şu an büyük ihtimalle burada olmayacaktım bile. Yani küçücük şeyler hayatınızı değiştirebiliyor. 1-2 saatinizi alacak bir başvuru. Bence kesinlikle başvurun diyebilirim. Ben şu an kendimi bu yaşta ekonomik özgürlüğe erişmiş bir birey olarak tanımlayabilirim ve bunda en büyük katkı da şu an aldığım yaşam destek bursu. Benim için bursun en önemli katkısı bu diyebilirim.